Değerli arkadaşlarım, bu görmüş olduğunuz bir rende, ağaç rendesi. Bana çerçeve kenarı açmak için bir rende lazımdı. Araştırdım, bulamadım. Şimdi o şekilde rende bulamazsın dedi birkaç tane usta. Ben de yine elimde böyle altı düz olan bir ağaç rendesi vardı. Şu şekilde görüyorsunuz. Ben ne yaptım? Bu rendeye altı bunun da düzdü. Sineklik profilinden onun ebatında bir parça kestim ve 3 tane vidayla altına 1 santimlik, gördüğünüz gibi şurada 1 santimlik boşluk bırakarak bir tane çerçeve kenarı açma rendesi yaptım. Eğer size de öyle bir rende lazımsa ve bulamıyorsanız bu tekniği uygulayarak bir tane kenar rendesi yapabilirsiniz. Yani düz bir rendeyi kanal açma rendesine çevirebilirsiniz. Teşekkür ediyorum.